Siz kimsiniz oğlum? Hiçbir fikriniz var mı bunlarla ilgili? Komutanım biz nereden bilelim? Doğru söylüyorsun asker. Biz onları bilmiyoruz. Biz sonradan üretilen alfalarız kardeş. Hayırdır lan sen? Oğlum hayırdır lan siz? Niye geldiniz lan buraya? Niye mi? Biz etrafı geziyorduk. Melonları öldürüyorduk. Ne, melonları mı öldürüyordun? Evet. Ama bak senin ağzını burnunu kırarım he. Allah, niye bu markete giriyor? Lan gel lan. Gel lan. Oh. Sapladım. Haha, bıçak saplandı. Allah senin bu. Al bunu. Zaten hiçbir işe yaramaz adamım. Lan ne yaptın komutana? Gel göstereyim sana ne yaptığını. Hadi göster. Gel lan. Oğlum yeter lan. Yeter lan. Şunu da sil. Bu iş olduğundan fazla uzadı lan. Gel lan buraya, seni şimdi öldüreceğim. Öldün mü lan? Neredesin oğlum? Ha, buradaymışsın. Al lan of. Hayır vurma. Aa. Burayı temizledik. Evet, burada bir şey kimse kalmadı ben onlarda. Oğlum uyan lan. Hemen öyle gözünü kapat. Aa yaslanın. Sen nereye gidiyorsun orada? Yat lan şuraya şöyle. Allah, az kalsın videoyu kapatıyordum. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Onu öldürme. On pas. Ya neyse, hayattaymış gibi düşün. Burada kimse kalmadı. Korn. Yönetim merkezine ulaş. Tamam. Dıt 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 dıt. Alo, yönetim merkezi. Ne oldu? Siz duyuyoruz. Yönetim merkezi. Burayı temizledik melonlardan. Tamam, melonlardan temizlediyseniz sıkıntı yok.
Ama şimdi ne yapalım? Buraya başka birileri gelebilir hemen. Başka birileri gelecekse hemen takviye ekip yollayabiliriz oraya. Olur. Komutanım yollayabilirsiniz. Tamam. Buraya takviye ekip yollayacaklar. Tamam, güzel oldu. Bunu yaptıkları güzel oldu. Bugün de ne güzel bir gün ya. Hiç Lan ne oluyor? Kim vuruldu? Lan bunlar da kim? Biz geldik. Ha ha ha. Oo, lan siz kimsiniz? Hı? Allah. Bu bana işler mi sence? Oy, hepsini bir vuruşta indirdim. Nasıl? Hadi bu bölgeyi melonlardan kurtarıyoruz ekip. Çabuk arkamdan gelin. Tamam, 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 tamam. Hadi askerler yürüyün. Şimdi de bu melonları öldüreceğiz. Tamam. Oğlum çok güçlüyüz. Bizi kimse yenemez. Ha ha ha. Kimse bizi yenemez. Oğlum kaçın. Bunlar çok güçlü. Kaçın. Aa, kaçın. Olamaz. Kaçın. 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 Olamaz. Ben kaçıyorum oğlum. <laughs> Merak etmeyin. Kimse beni yakalayamayacak. Ama biz duralım burada ya. Duralım burada, evet. Ha ha ha, biz geldik. Al şimdi bu şunu. Lan o. Yuh oğlum, hepimizi öldürdün. Öldürmedik. Gelin lan buraya şu an. Şu an diyorum ya. Ha. Türkçem bozuldu. Şimdi hepinizi kafanızdan öldüreceğim. Tabi öldürebilirsem. Bazılarınızı vurdum. Sıra sen. Hayır. Lütfen yapar. Lütfen yapma. Bunlar öldü. Sen ölmemişsin. Sen de hemen şöyle öldürelim. Oğlum herkesi ben öldürdüm lan. Bir yardım etsenize ve herkesi ben öldürdüm. Çünkü ben proyum. Ya işte hepsini öldürdüm artık. Yeter, siz de arkadaşlar ölmüş gibi düşünün. Neyse gidiyoruz. Ha ha ha, melonları öldüreceğiz. Burada tek bir melon bile kalmayacağız. Bu dünyayı melonları bırakmayacağız.